Değerli dostlar, bugün yine doğadayız. Bazı şifalı özelliği olan bitkilerle yine yenilebilir özelliğine sahip otları sizlere tanıtacağız. Bu bölgede oldukça fazla şifalı ve faydalı bitkiler mevcut. Hemen başlıyoruz. Arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz yabani tere veya dini kotu dediğimiz Lepidium draba bilimsel ismiyle doğal alanlarda yetişen çok faydalı, şifalı bir bitki. Bu bitkinin yaprakları tüketiliyor. Çiçekleriyle birlikte kurutulup şifalı çay şeklinde tüketimi bölge halkı tarafından yoğun olarak yapılıyor. Özellikle arkadaşlar bakın, çiçek demetleri bu şekilde yine yapraklarıyla kurutulup elde edilen şifalı çay daha çok nezle, grip gibi hastalıkların tedavisinde kullanılıyor. En çok da bu yapraklar, işte çiçekli kısmı da olabilir, toplanıp doğranarak salatalara katılıyor. Yabani tere acımsı tadıyla salatalarda tüketilebilen bir yapıda. Biraz ileride şurada çok özellikli bir bitki vardı arkadaşlar. Evet, bakın, civan perçemi otu dediğimiz Achillea millefolium. Bu bitki kadınlar için çok önemli etkileri olan şifalı bir bitki. Özellikle kadın hastalıklarının tedavisinde sıklıkla kullanılıyor. Bakın, çiçek tomurcuğu oluşturmuş. Parçalı yapraklarıyla birlikte toplayıp kurutuluyor. Şifalı çay şeklinde gün içerisinde 2 bardak içildiğinde bütün kadın hastalıklarına karşı şifalı etki gösterebiliyor civan perçemi otu. Biraz ileride arkadaşlar az önce görmüştük. Hemen oraya doğru yürüyelim. Bir bitki. Bu da Anadolu üçgülü dediğimiz Trifolium resupinatum ismiyle tanıyabileceğimiz bir üçgül türü. Yabani yonca da deniyor. Ve arkadaşlar bunun çiçekleri oldukça hoş kokulu, vanilya tadında, salatalara doğranıyor. İşte 3 yapraklı haliyle, çiçekleriyle bu da yine önemli bir bitki. Özellikle de kabızlık için önemli. Çiçekleri kaynatılarak suda içildiğinde kabızlığı kısmen gideriyor, sindirimi rahatlatıyor ve bağırsakları çalıştırıyor. Yine salatalarda yeşil olarak kullanılabilen bir bitki. Burada da arkadaşlar yoğun olarak bulunan tüylü fi dediğimiz bir bitki. Esasında hayvan yemi olarak kullanılıyor. Kültürü de yapılıyor. Doğal alanlarda bulunan bu bitkinin çiçek ve yaprakları yine salatalarda taze olarak kullanılabilen, tüketilebilen bir bitki. Bu bitki de mor lila renkli çiçekleriyle görebiliriz. Yazında bakla şeklindeki meyveleri de olgunlaşmadan tüketilebilir. Yanında sarı çiçekli bir bitki, gazal boynuzu otu, Lotus corniculatus. Bu da yine aynı yem bitkilerinden bir tanesi ve yaprakları, çiçekleri taze olarak salatalara konup tüketilen ve ot salatasında yerini alabilen bir bitki. Bu da bu şekilde. Hemen burada arkadaşlar doğada gördüğünüzde Allium schoenoprasum sirma otu, Van otlu peynirin içerisine katılan Bitkinin işte çiçekleri yazın sonunda sonbahara doğru özellikle doğada çokça görebiliriz. Bu bitkinin de yaprakları ve yine toprak altında sarımsağa benzer yumrusu, soğanı peynir yapımında kullanılmakta.